Herkese merhabalar. Tabii İhsan Hocam'dan sonra konuşma yapmak son derece zor. Müthiş bir hatip. Ee, bugün burada kendimce hem klinik anlamda hem teorik anlamda e, önemli bulduğum, bulduğumuz bir konuyu tartışmak üzere gelmiş bulunuyoruz. Ee, son otuz yılın zannediyorum en fazla tartışılan konusu. Yani hem sosyal bilimlerde hem tıbbi bilimlerde birçok camianın, birçok e, paydaşın içerisinde bulunduğu bir konu. Dolayısıyla e, hemen hepimizi öyle ya da böyle ilgilendiren bir konuyu tartışmak üzere buraya gelmiş bulunuyoruz. Konunun teorik yanı bir yana aslında esasında klinikte de birçok belirsizliğin olduğunu, insanların kafasının karışık olduğunu çok defa, çok farklı örnekte görebiliyoruz. E, şahsi olarak da yaşayabiliyoruz. Ben öncelikle hocalarımıza, İSAM'a, İSAR'a, İSAR Tıp ve Ahlak Çalışma Grubu hocalarımıza böyle bir imkanı bize sundukları için teşekkür ediyorum. İhsan Hoca bahsetti, kaçıncı açılış konuşması olduğunu bilmiyorum diye. Tabii bu benim ilk e, konuşmam oluyor, bilmiyorum daha sonra <laughs> devamı gelir mi diye. Ama e, o yüzden e, hususi olarak ayrıca görev sabah tevdi edildi. Ben de irticalen birkaç şey söylemek istedim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı, bereketli bir e, toplantı olur inşallah ve e, herkese e, istifadeli bir gün diliyorum. Yine görüşmek üzere. <laughs>